Oğlum hiç adil olmayacak ki ama ya. Baksana benim kadroya.
Ha?
Hadi seninki. Abo <laughs> kırk dörtlük oyuncu oynatıyorsun oğlum. Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ligimizin ilk maçında Çınar Köse ile birlikte ilk maçımızı yapıyoruz. F C Hamzusya Kerox maçı da falan da oldu. Bence maç Kerox'un hakkıydı ama F C Cugli Hamzusya almış. Neyse hadi maça geçelim. Vay Demet ablam hoş geldin. Otur. Oy. Çınar Menemen City olduğu için Fener'imi seçmiş. Evet arkadaşlar şimdi seçtik. Bizim kadromuz geldi ve
Olabilir. Olabilir değil miydi ama?
Çınar Köse'nin kadrosu geldi. Yani kırk dörtlük adamı çıkarıp seksen dörtlük adam koyup oğlum ama ya hiç adil olmayacak ki.
Hadi gel.
Sen inşallah diğer maçları ka- kadar şey iyi bir kadro kurarsın İnşallah.
Alır alır.
Ben çünkü beş günde falan çok iyi bir kadro kurmuştum. üç bin yüzlü.
Oyunu on bin lira yatıracağım. Ne gelirse gelsin hepsini takıma döşeyeceğim.
<laughs> Allah'ım ya.
Bana yirmi altı bir saplayacağım.
Ya on bin lirayı ne yapacağım? on bin lirayla.
Aramıza katılanlara
Aa şey sesi kapatmadım.
istiyorum. Hava koşulları, tribünlerde
Sesi kapatmayı unuttum ama arkada spiker varmış.
gerçekten muhteşem. Beklentiler ve ses seviyesi hızla yükseliyor.
Hadi. Kasmıyormuş gibi görünüyor.
Geldi.
Vallahi kasmıyor. Çok iyi oldu bu. Yok lan kasıyor azıcık. Şimdi Bahçesung.
Bu.
Hocam! Hocam dakika bir ya. Dakika bir sarı kart ya. Bu arada kanka. İkinci sarıyı ya da kırmızıyı görürsen bir dahaki maçta oynatamaz. Oğlum adam seksenlik ya. Oynatırsın boş ver. Kanka kayıyorsun zaten benim de ekran donuyor. Şerefsiz.
Dur açsana oğlum telefonu game turbo var.
Hayır kayıt yapıyorum ya. Aha vur. Mak Allah kafaya geldi gördün mü? Şimdi Makalele ortaya. Oğlum çok kasıyor ya. Uy vay vay Demet abla hoş gel.
Kalecinin bacağını kırayım.
Kanka bu arada beş gündür PES oynamıyorum. Ders çalışıyorum arkadaşlar, L G S öğrencisiyiz.
Küpeli. Küpeli.
<laughs> Vallahi lan.
Hoppa.
Of.
Hoppa. Oğlum offside. Offside'miş zaten. Aa gene faul.
Offside değil.
İkinci. İkinci değil mi?
Sarı kart.
Oo, oğlum sen sen faul yaptın mı?
Bak bak iyice laflıyordu. İyice iyice o. İyice bak iyice bak.
Oo. Oh, hocam. Hocam kırmızı bu. Dur bir dakika. Ben diyorum ne oluyor, offside değil mi, şey bayrağı kaldırdı falan.
Top şimdi Jisung Park'ta.
Kanka bak çok sert oynuyor, ayağına kırarım. Bak bir de oraya bak.
<laughs> Ben zaten senin bu gibi ayağım, ayağımı gerekir.
Geçen zaten kalecimi sakatladın.
Of.
Hazır yani hiç verilmeyen bir maçta.
Eyvah.
Arkadaş on üçüncü dakikada sıfır sıfır şu an.
Bir şey olmaz kaleci oğlum.
Şimdi Rooney bıraktı Hazard, oğlum donma.
Tekrar devam ki ders çalışmaya.
Kırmızı.
Gol yok.
Kırmızı.
Allah.
<laughs> Salak ya vallahi. Kanka kaymasana salak. Oy gidiyor. Gidiyor aga gidiyor aga gidiyor. Bak ne yapmış.
Ne yaptın oğlum?
Ya ne yaptın benim Raul'üme? Allah sakat. <laughs> Kuş oldu uçtu.
Ne yaptın? Dokunmuş bile ha.
Ben buradan gol atar mıyım? Yok la atamam.
Serbest vuruş izleyeceğiz. Evet, hedefi ne olacak göreceğiz.
Hadi. Allah. Nereye gitti ya?
Eyvah.
Ha ama oradan ne yapayım ben?
Eyvah.
Sıra dışı bir performans sergilemesi gerektiğini biliyor olmalı.
Ha da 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 da.
Gel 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 bak.
Kanka daha on beşinci dakikada on kişi kaldı ne yapayım?
Bu.
Şunu ya. Woo.
İple çekmemizin nedeni de bu.
Oğlum bak. Torres ve gol. Oğlum donma. Donma. Donma koçum. Nereye geldi? Oh, hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. <laughs> Kanka bu arada hiçbir şey geçmek yok. Sen bana gol atarsan geçme, tamam mı? Oğlum buralarda geçelim, abartmayalım yani.
Geçeceğim ki.
Ya vallahi kurallar gereği geçmiyorum.
Geçeceğim ki illa geçeceğim.
Ha geçme şey böyle bunu saplamış ki <laughs> falan yap, tamam mı?
Geçeceğim.
Kanka geçme sadece.
Ya bir alt tarafı böyle bir anasını satayım ya.
Uy. Aha git. Al al. Şşt. Kanka neden?
Bir faul. Sarı kart alıyor.
Allah'ım ya. Bakalım. Yani neye bakıyor zaten Allah'ım.
Of.
Kanka bak gol sevincini falan geçme. Golün şeyini de geçme falan, tamam anladın? Ananı avradını ben ne yapacağım bak şimdi.
Anladım.
Bu.
Kaleye denedi.
Bu.
Ya sen ciddi misin?
İlk doğru doğru mu?
Allah!
Amına koyayım.
Oy. Ya oğlum ne yapıyorsun amınıyım?
Bu.
Aslında sana sekiz atacaktım da.
Bu.
Geçen benim minibüse arkadaşlar ne yaptı biliyor musunuz? Mini, şey yürüyerek gidek dedi. Benim bütün paramı harcattı sonra. Sonra gitti kendisi minibüsle. Okul çıkışı. Aslında sekiz atacaktım da. Sana kıyamam. Allah biri arıyor. Ay yok lan. Hepsi Hamza ya. Ya yanlışlıkla gol attım.
Yanlışlıkla gol attı. Yanlışlıkla.
Kanka yukarıda şey Hamza bana bir şey atmıştı, ona bakıyordum. Ya şimdi ses kayması olacak ya. Hamza ağzına sıçayım Hamza. Hamza ağzına sıçayım Hamza. Şimdi arar o. Oy, kendi kendime çarpıştım, gördün mü? Gördün mü? Aa ayağım kaydı. Aa ayağım kaydı.
O değil, bence daha kötü ama.
Aa ayağım kaydı. O ya ne yapıyorsun lan kırmızı? Kanka otuzuncu dakikadan şey kişi kalamazsın ya. Şey kişi
Ez biraz.
dokuz kişi kaldın ya. Oğlum sen salak mısın? Bir dahaki hafta oynamayacak kanka ama çok kötü ya. Ben söylerim Hamza'ya, oynar ya.
Oğlum oyuncu oyuncu atın lan.
Oğlum nasıl atayım ben sana oyuncu? Park Ji-sung.
Doğru.
Yeme onu. Robertson. Fagioli. Kam, kam, Cannavaro diyordum.
Eyvah, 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 eyvah.
Oğlum bari takımın ismini değiştirseydim. Menemen City niye yapmadı takımın ismini?
Of.
Kanka üçüncü kırmızıyı gördün. Kanka dört kırmızı olursa maçtan çekiliyor seninki. Allah Allah ya.
Bu. Bu.
Bak izle. Suko.
Bu.
İlk yarı ne ara bitti. Ya bir de Fenerbahçe Spor Kulübü diye koymuş ya. Oğlum senin iki tane şutun var lan. Çok iyi. <laughs> Altı tane de faulüm var.
Altı gol.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci yarıda görüşürüz.
Hmm.
Ya anlasana.
Oğlum sakat değil benim oyuncular. Mal gibi sakatlamaya çalıştın da. Hiçbirinde tık yok kanka. Hadi ya hazır ver. Kanka yedeğinde adam yok, sen niye bekliyorsun? Şimdi Caicedo. <laughs> Oğlum Caicedo Santra kullanıyor, ben Caicedo diyor.
Bu.
Aa! Kır, ama kanka sakatladın oyuncumu. Pil seviyesi on seviyesine nasıl? Bana ne? Kaç? dokuz. Ananı avradın. Donma. Hadi artık. Konuş artık. Haydi artık. Hayatımda hiç kafa golü atmadım. Şey peste. Tamam bir gol at bari.
Sen gol atarsan gol seviyesini yapıyor.
<laughs> Su... Oo, hocam. Hocam. Hocam bekle bir. Sukos bak. Yaptığın ayıplıktır. Senin yerine sonra kaleciye tabii ki Mbappe'ye koyuyoruz. Sonra stopere Messi. Sonra Santrafor'a yok lan şeyim santrafor'umuz. Allah benim stoperim yok lan. Neyse bunları böyle değiştirdim. Tamam bak büyük oldu büyük büyük. Burada oynuyor, burada oynuyor. Burada oynamıyor. Şöyle. Böyle. Uf! Lan bu takım var ya. Seni ezecek oğlum bu takım seni sekiz atacak sekiz. Artık sen.
Z sekiz yirmi altı atıyor, yirmi altı.
Kanka dokuz iki sıfır Allah'ım ya. Kanka baştan mı başlasak? Hadi hadi. Ya kanka sen ne yapıyorsun?
En son
Aa şimdi Oyarzabal.
gidiyorum. Magalele.
Kam oğlum Messi bak kovalama adamı. Camavinga kaleciyle karşı karşıya. Camavinga. Oğlum gol sevinci o. Niye gol sevinci yapmıyor? Neyse bari üç bir oldu. Oğlum ben momentumu sana karşı yaptım, hatta videoda var. Aha koşuyor. Oyarzabal. Oyarzabal götünü açtı kapattı. Oyarzabal gidiyor. Oyarzabal.
Maçın en güzel golü geldi. Of of. Bak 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 bak. Bak bizimkiler de üzülüyor, görüyor musun?
Öyle çok sevdim ki seni, öyle çok ki anlatamam.
Aga Oyarzabal o da yani ballarını yerim Oyarzabal. O ne? Bizim kaledeki Mbappe'yi domal. Gol sevincini geçmedim. Sen gol sevincini geçtin. Şey geçmedin. Allah'ım ya.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Şimdi bıraktı. Torres. Ya.
Müthiş bir performans.
Ha bak ben video yüklediğimde sen göreceksin. Öyle kötü geliyor ki sesi. Her zaman böyle geliyor.
Kanka bilmiyorum, telefonun hoparlöründe bir sıkıntı var, yaptıracağım.
Oğlum diğer diğer telefonda da böyleydi.
Oha. Oha.
Senin boğazında bir şey var. Adıyaman tütünü mü içiyorsun Çınar? Ondan bak şimdi Makalele ortaya.
Bu.
Üçüncü kırmızı mı geldi? Kanka üçüncü kırmızı geldi galiba. Yok gelmemiş. Bir de kalemi çıkarışı görüyor musun böyle fıç diye çıkarıyor. Bak, bak ya.
Bu.
<laughs> Bizimki de şey, Icardi versiyon. Kaleci oynasana Çınar. <laughs> Şaka şaka.
Kaleci kaleci. Değişik kaleci güç gücü.
Kanka şey dağda dağda diyorum. Yanda ka- imleci kaleciye çevir diye bir şey vardı.
Emir aşağı mı yazdın?
Sağda imleci kaleciye çevir diye bir şey vardı. <laughs> Yok la şaka yapıyorum zaten.
O ne lan?
Zitin. Ya geç ya. Sanki gol oldu da gösteriyor.
Şimdi bir şey yapsam dur.
Ne yapacak acaba? Ne yapacak acaba? Arkadaşlar izliyoruz şu an Çınar'ı. <laughs> Ya bir de Messi ile oğlum bütün santraforlar kırmızı yemiş. Ben ooo.
Ayı mı gördün amına?
Oğlum bu ne? Ya kaleye geri koy şunu. Kanka zaten yeniliyorsun, hadi kaleye geri koy.
Tamam.
<laughs> Bak görüyor musun?
Yüzüne parmak ettim.
Ka- kalede oğlum bir şey değişmedi lan. Ben de tam diyordum iki bin yüzde şey oldu.
Araya girdi. Güzel hamle.
Ben kendime maç yapmak istemiyorum.
<laughs> Oo. Kerim'le maç yapmak istemiyorum dedi.
Güzel bir pas geldi.
Çınar Köse golü. Ya bak bana kayıyorsun. Ayıp ama.
<laughs> Geçen maçta da.
İsmini sikeceğim illa aman olsun.
Ana bu sefer yok ya. Geçen maç.
Anne nereye nereye gönderdim? Var git lan. Ya bir de kaleciyi kullandım.
Al şunu.
Allah Allah ya.
Bak gel.
Kaleci de Mbappe.
<laughs> Evet. Hayır. Aa.
İşi bitti. Benim ben amına koyayım.
Merhaba oyun severler, hoş geldiniz. Bakın. Sizinkiler ne konuşuyor acaba?
Daha yeni mi açtık kaydı?
Oy.
Emre ilginç şansa bak.
İstatistikleri görüyorsun he?
Tıklamış anlar. Hayır.
Bak bizden en iyi Fernando Torres at. Oğlum golleri kim attı? Senden de en iyi Camavinga. Oyarzabal atmış. Golleri kim attığını göremiyoruz tabii ki. Oy, gördünüz mü stadyum? Ya kanka ben senin şey bu maç için ben o kadar şey hazırladım. Maç önü videosu falan hazırladım. Ama sen beni hayal kırıklığına uğrattın Çınar. Bakın golleri. Önemli anları anlayıcı paylaşıyoruz. Eyvah. Son Heung-min ayağımıza kaymış. Sonra Torres böyle bir gol. Bak asist Wayne Rooney.
Emir, Emir.
Efendim. He.
Kardeş yapsana Minecraft, Minecraft'ın linkini versen.
Ha göndereceğim biraz. Fernando Torres bakın böyle atmış bak böyle atmış bak böyle böyle geçin. Pardon. Ya Messi atın atın atın. Atılmayı nasıl başarıyor kanka? Ya bir de direkt kırmızı gördü ya.
Gel gel.
Ya bir de direkt kırmızı gördü. Ya da yok ikinci görmüş.
Direkt kırmızı değil. Direkt kırmızı değil. Masada kırmızı değil. Hadi. Çünkü vatandaş oldu.
<laughs> Aa. Burada da Raul, Raul gol atıyor.
Alexander Arnold
<laughs> Kanka. Oy.
kırmızı yemiş. Olay kırmızı yemiş.
Kanka Camavinga. Güzel golü bak. Oyarzabal bak. Puskas'a girecek oğlum bu gol. Oyarzabal'ın golü.
Evet.
Kalede Mbappe ama.
Önce elmas olması çok güzel bir şey kanka.
Ha, en baştan başladı ya gene. Arkadaşlar hadi video kapanışını yapalım. Burada böyle istatistiklerde kapatalım bari.
Hayır ya. Daha sonra Minecraft videosu aç.
<laughs> Ya videosunu ne yapacağız? Beraber oynarız. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı falan unutmayın. Diğer videolarda ses olmadı. Çünkü birinde ben müsait değilim. Diğerinde Kerim Kerox F C müsait değildi.
Allah ne yaptın gözünü seveyim. Koca bir çaydanlık bardağına. Taşık mı soktun ya? O ses nereden geldi? Çünkü çocuğun sesleri geldi bir anda mahalleden.
Mahalleden mi?
Stadyum adı adı. Evet. Ma benim özel stadyum yapıyorum şu an.
He. Ee, bir dahaki maçımız yani Emorentina olarak konuşuyorum. Bir dahaki maçımız Kerox F C ile, bir dahaki hafta maçında da zaten Menemen'le Hamza'nın takımı olacak. Ham F C Hamzus ya. Bunu söyleyemiyorum ya. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. İki kez söylüyorum bunu ama. İşte iyi izleyin. Bizi devam edin izlemeye. Çınar sen ne demek istersin?
Allah bilir.
Ney?
Allah bilir.
Ya oğlum bir şey de bari.
Daha da seni kesinlikle o büyük kalelerden değil, büyük değil de yuvarlak olsa çok olur.
Ama bak videoda göreceğim, bak böyle geliyorsun.
Hayır
Diye geliyor. Konuş artık. Neyse.
Yarı, yarı,
Arkadaşlar izlediniz işte, tamam kapat artık. Hadi görüşürüz.
ne bileyim şeyler izliyor.
Hadi ya bir kapanış yap, söyle bir şeyler.
Allah senin cezanı versin.
Evet arkadaşlar.
Oğlum bu ne lan?
E, lan sus sus sus. Sus sus sus. Bak arkadaşlar işte böyleydi.
Ne zaman yaptın oğlum?
Liderim falan ama işte aynı Hamza'yla işte görüşürüz. Bay bay artık anla, hadi bay bay bay.
Bok lider, bok lider, bok lider.